Yeni Journal'dan herkese merhaba. Bugün on yedi Şubat günlerden pazartesi. Günün önemli başlıklarıyla karşınızdayım. Ramazan ayı geliyor. Denetimler artıyor. Fahiş fiyat uygulayanlara ceza yağıyor. Ticaret Bakanlığı Ramazan ayı öncesi haksız ve fahiş fiyat denetimlerini sürdürüyor. Tüketicinin korunması mevzuatı kapsamında Ocak'ta yüz otuz dokuz nokta iki milyon liralık haksız ve fahiş fiyat denetimleri sonucunda da yüz kırk dokuz nokta beş milyon liralık ceza uygulandı. Fiyat etiketleriyle ilgili de yirmi iki bin sekiz yüz on sekiz firma denetlendi. Bunlardan yedi bin üç yüz altmış yedisine toplam elli beş nokta altı milyon liralık ceza kesildi. Sahte alkol faciası hız kesmeden devam ediyor. Başkentte sahte alkolden ölenlerin sayısı elli dörde yükseldi. Ankara'daki Cumhuriyet Başsavcılıklarının sahte içki üreten ve ticaretini yapanlara karşı soruşturmaları sürüyor. Olası kasıtla ölüme sebebiyet verme suçlarından başlatılan soruşturma dosyalarına Adli Tıp Kurumu'nun toksoloji raporları da eklendi. Söz konusu raporlara göre Ankara'da elli dört kişinin sahte içkiye bağlı olarak yaşamını yitirdiği, kırk kişinin ise yoğun bakımda tedavisinin sürdüğü belirtildi. TÜİK açıkladı. Rapora göre Türkiye'nin yarısı mutsuz. Yaşam Memnuniyeti Araştırması iki bin yirmi dört sonuçları açıklandı. Yurt içinde mutlu olduğunu beyan edenlerin oranı iki bin yirmi üçte yüzde elli iki nokta yedi iken geçen yıl yüzde kırk dokuz nokta altıya geriledi. Mutsuz olduğunu beyan eden bireylerin oranı ise iki bin yirmi üçte yüzde on üç nokta yedi iken geçen yıl yüzde on dört nokta beşe yükseldi. AK Parti'de sekizinci Olağan Büyük Kongre için geri sayım başladı. Kurulduktan on beş ay sonra üç Kasım iki bin ikide girdiği ilk genel seçimle iktidara gelen ve yirmi üç yıldır ülkeyi yöneten AK Parti sekizinci Olağan Büyük Kongresi'ni yirmi üç Şubat'ta gerçekleştirecek. Başkentliler öğle saatlerinde büyük bir korkuya kapıldı. üç nokta beş şiddetinde bir deprem gerçekleşti. Ankara'da saat on üç nokta yirmi sularında üç nokta beş büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'nın internet sitesinde yer alan bilgiye göre merkez üssü Ankara'nın Yeni Mahalle ilçesi olan üç nokta beş büyüklüğünde sarsıntı kaydedildi. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ için dört yıl sekiz aya kadar hapis talep edildi. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ hakkında Cumhurbaşkanı'na hakaret ettiği iddiasıyla dört yıl sekiz aya kadar hapis talebiyle iddianame düzenlendi. Zelenskiy yarın Ankara'ya geliyor. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun, Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski'nin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın daveti üzerine Türkiye'ye geleceğini duyurdu. Günün öne çıkan başlıklarından haberdar olmak için Yeni Journal ve sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın.